İrşadı terk etmenin hazin akıbeti, ahlâksızlığın yayılması ve toplu helak. Bir imtihan mekanı olarak yaratılan bu dünyada, Allah'ın sayısız nimetleri içinde yaşarken, O'nun emir ve yasaklarına karşı çıkmak en dehşetli bir nankörlük, en karanlık bir cehalet ve akıbeti en korkunç bir hamakattir. İman hakikatlerine ve ilahi ahlak nizamına sırt dönerek böyle bir nankörlüğe saplananlar, sonunda ilahi intikama düçar olurlar. Tarihin ibret dolu sayfaları adeta bir milletler kabristanıdır. İmansızlık, ahlaksızlık ve zulüm, milletlerin en büyük helak ve yok oluş sebepleridir. İmansız ve zalim kavimlerin sekerat-ı mevtleri ne müthiş ilahi intikam tecellileridir. Hayatta en çok korkulan tufanlar, kasırgalar, zelzeleler, kıtlıklar, yıldırımlarla dolu azap bulutları, düşman işgalleri ve salgın hastalıklar gibi ilahi gazap tecellileri, insanlar için aynı zamanda ilahi bir tehdit veya ikaz mahiyetindedir. Tabiat olayları olarak görülen bu tip vakalar, gelişi güzel olmayıp birçok sebep ve hikmete bağlı olarak meydana gelirler. Dış görünüş itibariyle fiziki bazı sebeplere bağlı olarak cereyan eden acı hadiselere gönül gözüyle bakıldığında, hakikatte onların bazı insanların isyan ve günahlarının bir neticesi veya bazı kişiler için ilahi bir ikaz mahiyetinde olduğu görülür. Ağaçtan düşen bir yaprağın bile Allah'ın izniyle ve ilahi bir kaderle düştüğü Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmektedir. Aksi halde kainatta fiziki bir anarşi meydana gelirdi. Bütün fiziki hadiselerin içinde bin bir türlü manevi esrar gizlidir. Bu sırlar peygamberlere ve ehli kalbe ayandır. Kur'an-ı Kerim, geçmiş kavimlerin helak edilişlerini anlatırken, bunun sebepleri üzerinde durmakta ve böylece sonradan gelen nesilleri ikaz etmektedir. Bu sebeplerin başında Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük etmek, şükredecek yerde bol nimetler içinde şımarmak, zulüm ve haksızlıkta ileri gitmek, ahlaksızlık ve edepsizliğe özenmek, irşatta bulunmayı terk etmek ve kendine yapılan ikaz ve irşadı kulak ardı etmek gibi günahlar gelmektedir.
Günahlarsa affedilmedikleri takdirde cennete girme yasaklarıdır. İnsanlığı helake sürükleyen bu günahların engellenmesi ise ancak firasetli müminlerin İslam'ı hayatın her safhasına şamil kılmaları ve bütün hal ve davranışlarıyla numune olmalarına bağlıdır. Müminlerin ifa ettiği tebliğ ve irşat ancak bu sayede kemale erer. Ayet-i kerimede buyrulur: Siz, insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Ali İmran 110. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur: Sizler yardım görecek, ganimetler elde edecek ve birçok memleketi fethedeceksiniz. Sizden kim bu vakte erişirse Allah'tan korksun, İyiliği emredip kötülükten nehyetsin. Müminler daima hayırlara anahtar, şerlere kilit olmalıdır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayra anahtar ve şerre kilit olanları müjdelemiş ve ne mutlu onlara buyurmuştur. Müslümanlar cehalet, menfaatperestlik ve ihmalkarlık gibi muhtelif sebeplerle kendi İslami yaşantılarından fire verip dini mesuliyetlerini unuttukları zamanlarda toplumda çürümeler meydana gelir. Bu çürüme ve çöküntüler zamanla etrafa yayılarak nezih bir hayat yaşamaya gayret eden insanları da içine alır. Yani başlangıçta mani olunmayan ferdi bir zaaf, daha sonra önü alınamaz hale gelerek umumileşir ve fasık salih bütün insanlara zarar verir. Bunun hazin akıbeti ise insanların yavaş yavaş toplu helakin eşiğine doğru sürüklenmeleridir. Nitekim ayet-i kerimede buyrulur: Öyle bir fitneden sakının ki o, içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz. Umuma sirayetle hepsini perişan eder. Biliniz ki Allah'ın azabı şiddetlidir. El-Enfal 25. Bazı günahlar vardır ki zararı umuma şamil olur. O günahın sebep olacağı fitne ve karışıklık, getireceği sıkıntı ve bela, yalnızca o günahı işleyenleri ve zalimleri yere sermekle kalmaz. Zalimlerle birlikte o işe bulaşmamış, o günahı işlememiş masumlara da isabet eder.
Günahkarların yanında zahiren suçsuz görünenler de musibete uğrarlar. Bu sebeple Müslümanlar, üzerlerine düşen vazife ve mesuliyetleri en güzel şekilde yerine getirmeli, ölümü ve hesabı hiçbir zaman unutmamalıdırlar. Maalesef insanlar, nefsani menfaatleri karşısında çoğu zaman çeşitli teviller yaparak, Allah'ın emirlerinden tavizler vermeye yönelmektedirler. İlahi emirleri ifa hususunda umumun seviyesizliğine kıyasla, kendi yaptıkları az bir hizmet ve gayreti kafi ve hatta çok görme gafletine düşmektedirler. İlahi yasakları adeta zamanın icabıymış gibi meşru ve mübah görerek, herkes yapıyor, ben de mecburum gibi bahanelere sığınmaktadırlar. Halbuki bu mevzularda hoşgörüye kimsenin hakkı ve selahiyeti yoktur. Çünkü dinin hükümlerini koyan Cenab-ı Hak'tır. Dinin kaidelerini O koyduğu gibi, sonunda insanları hesaba çekecek olan da O'dur. İnsan, evvela İslam'ı kendi hayatının her safhasına yansıtarak kamil bir mümin şahsiyeti inşa etmeli, sonra da o İslam şahsiyeti ile çevresine tebliğ ve irşatta bulunmalıdır. Çocuklarını zamanında terbiye etmeli, dini eğitimlerini kesinlikle ihmal etmemelidir. Yakından uzağa doğru herkese marufu yani iyilikleri emretmeli, münkerden yani kötü ve çirkin şeylerden de nehyetmelidir. Zira bu vazife ihmal edildiğinde mesuliyeti çok ağır olmaktadır. Bu hizmette yorgunluk ve bezginlik göstermek, ilahi azabın umumi gelmesine sebep olur. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İsrailoğullarının bozulmaya başladığı devreyi anlattıkları bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. İsrailoğulları arasında zulüm yaygınlaştığı dönemlerde, bir kimse diğerini günah işlerken görünce, evvela onu bu yaptığından nehyederdi. Fakat ertesi gün o adamı aynı vaziyette gördüğü halde onunla oturup kalkabilmek ve yiyip içebilmek, menfaat sağlayabilmek için kötülükten sakındırmaz, ikazda bulunmazdı. Diğer bir hadis-i şerifte de şöyle buyrulur. Allah Teala bir kavme azap gönderdiği vakit, o azap orada bulunanların hepsine erişir. Sonra da herkes amellerine göre yeniden diriltilir. Günah ve isyanları bertaraf etmek için son nefese kadar çalışıp da bütün maddi ve manevi gayretlerine rağmen fitneye mani olamayanlar, Allah katında mazur sayılırlar.
Bununla birlikte o zalim ve gafillerin içinde bulunup onlara yakınlık gösterdiklerinden ve onlarla komşuluk ettiklerinden dolayı dünya hayatında aynı musibete uğramaları da muhtemeldir. Böyle kişiler ahiret hayatında ecir alırlarsa da dünyada sıkıntı çekerler ve bunların çektikleri sıkıntı o sıkıntıya sebep olan zalimlerin azabını artırır. Zeynep binti Cahş radıyallahu anha şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün korkudan titreyerek yanıma geldi ve Allah'tan başka ilah yoktur. Yaklaşan şerden dolayı vay Arap'ın haline! Bugün Ye'cüc ve Me'cüc'ün seddinden şu kadar yer açıldı buyurarak, baş parmağı ile şehadet parmağını birleştirip halka yaptı. Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, içimizde iyiler de olduğu halde helak olur muyuz diye sorunca, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kötülük ve günahlar çoğaldığı vakit evet buyurdu. Demek ki toplumdaki iyiler de kötülere göz yumup ses çıkarmadıkları ve onları ikaz etmek için kafi derecede gayret göstermedikleri takdirde cezaya müstahak olmaktadırlar. Bu hakikati Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle ifade buyurmuştur. İnsanlar fenalıkları görüp de onu değiştirmeye çalışmazlarsa, çok geçmeden Allah Teala onların başına umumi bir bela verir. Canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, ya iyilikleri emreder ve kötülüklerden nehyedersiniz, ya da Allah kendi katından yakın zamanda üzerinize bir azap gönderir. Sonra Allah'a yalvarıp dua edersiniz, fakat duanız kabul edilmez. İnsanlık tarihi, iman ve ahlak yolundan sapmış azgınlar üzerine inen nice ilahi azap tecellilerine şahit olmuştur. Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin kibirli halkı, peygamberlerle mücadele eden, kendisinin Tanrı olduğunu iddia eden ve sonunda Kızıldeniz'in girdaplarında boğulan Firavun, bir sineğin mağlup ettiği Nemrut, yaşayışları hayvanlardan daha aşağı olan Lut kavminin hayadan yoksun, ahlaksız ve edepsiz insanları ve daha nice zalimler, hep günah ve isyanlarında ısrar ettikleri için acıklı bir akıbetle helak edilmişlerdir.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onlara kendilerinden evvelkilerin, Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin, İbrahim kavminin, Medyen halkının ve alt üst olan şehirlerin haberi ulaşmadı mı? Peygamberleri onlara apaçık mucizeler getirmişti. Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Et-Tevbe 70. Başlarına gelen felaketler, kendi günahlarının acı neticeleriydi. Yaptıkları hata ve isyanlar sebebiyle hem dünya hem de ahiret hayatlarını perişan etmişlerdi. Ayet-i kerimelerde buyrulur: İnsanların bizzat kendi işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat zuhur etti, düzen bozuldu. Bu, belki tuttukları kötü yoldan dönerler diye Allah'ın onlara yaptıkları şeylerin bazı kötü neticelerini tattırması içindir. Er-Rum 41. Başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber Allah günahlarınızın çoğunu da affediyor. Eş-Şura 30. Rabbimiz Celle Celaluhu biz kullarına ne kadar da merhametli. Doğru yoldan saparak günahlara dalan kullarını ikaz etmek için bazı dünyevi cezalarla muhtelif ikazlarda bulunması, aslında onun engin merhametinin bir tezahürüdür. Zira ahiretteki azabın yanında dünyevi ikazlar çok küçük kalır. Bu sebeple Allah Teala kullarına dünyada bir takım sıkıntılar yaşatır. Üstelik kullarının işlediği günahların tamamını da bu dünyada cezalandırmaz. Onlara günahları terk ederek Hakk'a dönmeleri için mühletler ve fırsatlar verir. İlahi ikazlara gönül verip Hakk'a rücu ettikleri takdirde eski günahlarını da affedeceğini bildirir. Hatta kullarının tevbelerindeki samimiyetleri nispetinde eski günahlarını sevaplara tebdil edeceğini müjdeler. Onun rahmet ve mağfireti bu kadar geniştir.
Lakin nefsani hayatın aldatıcı seraplarına kanarak, sayısız ilahi ikazlara ısrarla kulak tıkayan ve tevbe edip nefsini ıslah etme fırsatlarını inatla reddeden insanları da sonunda acı bir şekilde yakalayıverir. Ayet-i kerimede buyrulur: Şüphesiz onun yakalaması pek elem vericidir, pek çetindir. Hud 102. İslam'dan başka tutulacak bir ebedi saadet yolu yoktur. Müslümanlar dinlerini yaşama hususunda birbirlerini teşvik etmeli. Adeta birbirini yıkayan iki el gibi olmalı ve Allah'ın emirlerinden asla taviz vermemelidirler. Zira Allah'ın emirleri göz ardı edildiği, ilahi hudutlar çiğnendiği zaman dünyanın nizamı bozulur. Hak, adalet, insaf, merhamet, muhabbet, can ve mal emniyeti ortadan kalkar. Zulüm, haksızlık, ahlaksızlık, açlık, hırsızlık ve cinayetler her tarafı kaplar. İnsanlar sokağa çıkmaktan korkar hale gelirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o günlerin geleceğini öyle bir zaman gelecek ki buyurduğu bazı hadis-i şeriflerinde haber vermiştir. Öyle bir zaman gelecek ki insanlar iyiliği özendirmeyecek, kötülükten de sakındırmayacaklar. Sizin üzerinize öyle bir zaman gelecek ki, o vakit siz iyilikleri emretmeyen ve kötülükleri yasaklamayan kimselerin en hayırlı kişiler olduğunu düşüneceksiniz. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün, gençlerinizin fıska düştüğü ve kadınlarınızın azdığı zaman haliniz nice olur buyurmuştu. Yanındakiler hayretle, "Ey Allah'ın Resulü, yani böyle bir hal başımıza gelecek mi?" dediler. Evet, hatta daha beteri buyurdu ve devam etti. Emri bil maruf ve nehy anil münker yapmadığınız vakit haliniz nice olur? Ashab-ı kiram yine hayretle, yani bu olacak mı dediler. Evet, hatta daha beteri buyurdular ve devam ettiler. Münkeri emredip marufu yasakladığınız zaman haliniz nice olur?
Yanında bulunanlar yine hayrete düşerek, "Ey Allah'ın Resulü, bu mutlaka olacak mı?" dediler. Evet, hatta daha beteri buyurdular ve devam ettiler. Marufu münker, münkeri de maruf kabul ettiğiniz zaman haliniz nice olur. Sahabiler, "Ey Allah'ın Resulü, bu mutlaka olacak mı?" diye sordular. Evet, olacak buyurdular. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, o vakit müminin kalbi tuzun suda eridiği gibi eriyecek buyurmuşlardı. Ashab-ı kiram, niçin eriyecek ya Resulallah diye sordular. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kötülükleri görüp de onları değiştirmeye güç yetiremediği için buyurdular. Hadis-i şeriflerde haber verilen bütün bu hadiselerin günümüzde aynen yaşanmakta olduğunun farkında mıyız acaba? O halde bu ilahi ikazlara daha ciddi bir şekilde kulak vermemiz icap etmektedir. Aksi takdirde yarın ilahi huzurda ileri sürebilecek hiçbir mazeretimiz kalmaz. Zira Allah ve Resulü bizim için lüzumlu olan her şeyi açıkça beyan buyurmuşlardır. Ayet-i kerimede bu durum şöyle ifade edilir. Andolsun ki biz öğüt alsınlar diye bu Kur'an'da insanlara her türlü misali verdik. Ez-Zümer 27. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerden gereken ibreti alarak hayatımızı rızasına muvafık bir şekilde tanzim edebilmeyi nasip eylesin. İslam'ı evvela en güzel şekilde öğrenip yaşamayı, sonra da diğer insanlara hikmet ve güzel öğütle anlatabilmeyi lütfeylesin. Ahlaksızlığın ve edepsizliğin toplumumuzda yayılmasına fırsat vermesin. Bizleri ve nesillerimizi imansızlık ve ahlaksızlık bataklığından muhafaza buyursun. Amin.